Kadar. Aa, korkunç. Tüm meraklı kediler burada.
Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar.
İyi dedim.
Seni rahatsız
Uncharted Kayıp Miras Bölüm iki, ikinci bölümden içeriye sızarken.
Bunlar Hindistan'a. Benim savaşım değil. Hmm, Hintli Hristiyan.
Buldun mu?
Hayır, bakıyorum.
Hayır, bakıyorum. En son çatıya çıktık. İçeriye sızarken. Bir şey arıyoruz gene.
Yok eden ve dönüştüren.
Ne arıyoruz? Ne bulacağız? Bakacağız. Bir tablo. Evet, Türkçe dublaj olarak ikinci bölümden hikayeye devam ediyoruz dostlar.
Ben bunu alıyorum.
Frazer, gel buraya.
Hı hı. Umut vaat ediyor.
Bu kilitli.
Hallederiz.
Yalnız niye içeriden başlattı anlamadım. Ben devam et dedim.
Ne haritasıymış?
Batı Gatlar, Hoysala bölgesi.
İçeriden başlattı bizi.
Lanet olsun.
Aha.
Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler.
Yavaşça çevir.
Kahretsin.
Ah, olmadı.
Yavaş yavaş yavaş.
Ah, ben deneyeyim mi?
Olmaz. Hay lanet.
Bunun ayarı yok mu?
Kutuyu alıp gidelim işte.
Ya içinde değilse?
Kutuyu açtık. Aman aman. Dikkat edin.
Bu çok güzel. Siktir gitme bak.
Oh no, basıldık. Sakla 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 sakla.
Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın.
Asav.
Ah, olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun. Adeta.
Çok naziksin.
İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş.
Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir.
Tabii, tabii. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı.
Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil.
Yeni düşmanlar dostlar.
Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Frazer. Antika koleksiyoncusuyum.
Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun?
Efendim, bir sorunumuz var.
Ne?
Hemen geliyorum. Disk.
Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğu'nu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister.
Ne yapıyorsun?
Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil.
Yaklaştık.
Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karmakarışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var.
Hı hı. Doğru diyor.
Hoysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine.
Aynen öyle.
Engin bilgileri olan birini.
Kültür ve tarih alanında uzman birine.
Evet, doğru bildin.
Fiyatlarım çok uygundur.
Hindistan'dayız bu arada.
Davamızı kendi ceplerini doldurmak için suistimal edecek bir asala.
Birinci bölümde Hindistan'da başladık. Hala Hindistan'dan devam ediyoruz.
Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi.
Cesursun. Bunu sevdim.
Şeye benzettiler bunu.
Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın.
Hindistanlı kızlara, kadınlara.
Gerek yok. Biz kendimiz atlarız.
Evet.
Kaçırmayın.
Benimle gel pencereden. Şimdi oldu. Aha siktir. Hadi. Pekala. Tanrım. Bu taraftan.
İçeri gir, çabuk!
İçeri gir çabuk. Olacağını tahmin etmiştim.
Orada ne yaptın sen öyle?
İşimizi gördü ama değil mi?
Beni satacaktın değil mi?
Buna doğaçlama deniyor güzelim.
Beni satacaktın değil mi? Hayır, seni satmayacaktım lanet olası.
Bir de kendine profesyonel diyor.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim.
Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun.
Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir.
Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet, gittik iyi olacak.
Hadi!
Kadın atlaması özürlü galiba ya. Nasıl atlayamıyor anlamıyorum yani.
Bu biraz tehlikeli gibi. Atla! Oh! Oh! Dostum! Sağ ol. Gel hadi. Hala sende mi?
Evet, devam et.
Dikkat et.
Tanrı aşkına ya.
Ay. Malkoçoğlu'nu tutamazsınız oğlum. Ah.
Size iyi uykular çocuklar. Hadi.
Şaka mı bu ya?
Güzel, güzel. Şimdi kadın nerede? Ya abi durma şu. Allah Allah. Ulan özürlü ya.
Onları sakın unutma. Devam et. Çok şanslıyız. En azından sağanak yok.
Beni izle. Nehir aşağıda. Işıklardan kayarız. Kayıyoruz.
Oo, suya daldık. Geçtik oraları. Bir adaya mı geldik? Bir yere geldik.
Ne durumdayız?
Sorun yok. Bir saate varmış oluruz.
Harika.
Ganesh'in fil dişi. Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı?
İhtiyacım yok.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Aklın hala Asaf'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var.
Dediğim gibi. Boşuna endişelenme.
Bu anahtar gibi bir şey.
Olabilir. Bir bakalım.
Olabilir, evet.
Pekala.
Yüksek bir ihtimalle odur. Anahtar.
Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş.
Ne?
Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz.
Hiç fena değil Frazer.
Fraser.
Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı.
Babasının kızı. Gurur duyuyordur.
Sabah oldu sayılır.
Hint mitolojisi yani ha?
Gidip hazırlanayım.
Evet, hazırlanın.
İyi işte.
Bu Afrikan hatun da iyi ha. Fiziği iyi yani. Afrikan mı işte? Latin mi?
Fiziği çok düzgün ya. Oo, yine geldik. Egzantrik böyle tropikal bir adaya geldik, tropikal.
Ah, hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Güzel bir ada, süper.
Vicdan meselesi işte, o kadar.
Aşağıda Jeep'i gösterdi. Evet.
Evet. Güzel manzara.
Güzel manzara. Mükemmel bir yer.
Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Neymiş hoşuna gitmeye.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asabı da sen hallet.
Anlaştık. Araçta görüşürüz.
Tamam.
Evet. Bölüm üç. Yuvaya dönüş. Evet. E, üçüncü bölümden devam edeceğiz dostlar. İkinci bölümü burada sonlandırıyorum. Bu tarz videolardan daha fazla gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.